Sizlere bütün sırlarıyla evde kenarları çıtır ve içi pofuduk bir İtalyan pizzası nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce mayamızı aktifleştirmeyle başlayalım. üç yüz mililitre ılık su ve otuz mililitre süte bir yemek kaşığı şeker ve on gram instant maya ekleyip eriyene kadar karıştıralım. Eğer suyunuz çok sıcak olursa mayanız ölebilir ve yine çok soğuk olursa mayalanması uzun sürebilir. En ideal ısı otuz beş kırk santigrattır. Yani parmağımızı yakmadan on saniye içinde tutabilmeliyiz. Aktifleşen mayamıza iki yemek kaşığı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip karıştıralım. Artık hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Ele yapışan bir hamur elde etmeliyiz. Bunun için çok fazla un kullanmaktan kaçınalım. Toplamda beş yüz gram un kullandım. Bu aşamadan sonra elle yoğurmak zor olacaktır. Spatula ile devam edebiliriz. Hamurumuz sakız kıvamına gelene kadar yoğurmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi yapışkan bir hamur oldu. Şimdi iki yemek kaşığı zeytinyağını elimize ve hamura bulaştırıp onu güzelce toparlayalım. Zeytinyağını nazik hareketlerle hamurumuza yedirelim. Artık hamurumuz istediğimiz kıvama geldiğine göre onu mayalanması için dinlenmeye bırakabiliriz. Pizza hamurunun mayalanma süresi arttıkça aroması bir o kadar derinleşir. Bu yüzden genelde en az bir gece dinlendirilir. Sadece yarım saate hamurumuz iki katına çıktı bile. Bir saatlik mayalandırmada hamurumuzun üç katına çıktığını görebiliriz. Ama hala yeteri kadar gözenek yok. Hafifçe havasını alıp onu tekrardan dinlenmeye bırakalım. iki saatin sonunda istediğimiz gözenekleri elde ettik. Hamurumuz bezelere ayrılmak için hazır. Hafif un serptiğimiz matımızın üzerine hamurumuzu koyalım ve onu iki eşit parçaya bölelim. Hamurumuzu hafifçe yoğurarak beze haline getirelim. Burada hamuru çok fazla hırpalamamaya dikkat edelim. Eğer hamur elinize yapışıyorsa ellerinizi ıslayabilirsiniz. Bezelerimizi on dakika dinlenmeye bırakalım. Unutmayın, dinlenmiş bir hamur çok daha kolay açılır. Matımıza bolca un serptikten sonra pizza açmaya başlayabiliriz. Hamurun elime yapışmasını önlemek için elime biraz zeytinyağı döküyorum. Eğer pizza kenarlarının pofuduk ve çıtır olmasını istiyorsanız kesinlikle kenarlarını bastırmamalısınız. Ortasından yanlarına doğru hafif hafif bastırarak ve iterek kenarları oluşturmaya başlayabiliriz. Eğer kenarlarını bastırmazsanız hamurunuz gözenekli kalmaya devam edecektir. İşte pizza kenarlarımızın dış yüzeyinin çıtır, içinin ise pofuduk olmasını böyle sağlayacağız. Ortasından kenarlarına doğru sıvazlayarak pizzanızı istediğiniz boyuta getirebilirsiniz.
Artık pizzamızı açtığımıza göre içini doldurabiliriz. Ev tipi fırınlarda pizzayı en iyi şekilde pişirebilmek için altı delikli bir kaba ihtiyacımız var. Bildiğiniz gibi pizza yüksek ısılarda pişer. Endüstriyel pizza fırınlarında ve taş fırın ocaklarda ısı üç yüz elli dört yüz hatta beş yüz derecelere kadar çıkmakta. Bunun için fırının en yüksek derecesini açmanız gerekir. Ve kesinlikle en alt rafta alt üst ayarda pişirmelisiniz. Eğer orta rafa koyarsanız hamurunuz pişmeden malzemeleriniz yanmaya başlayacaktır. Kenarlarının çok fazla kızarmasını beklerseniz pizzanız yumuşaklığını kaybedecektir. Gördüğünüz gibi kenarlarımız oldukça çıtır, içi ise yumuşacık oldu. Pizza kenarlarımız gözenekli yapısını korudu. Ben bugün bol etli bir pizza yapmayı tercih ettim. Türk usulü bir İtalyan pizzası da oldu diyebiliriz. Pizzamızın altı tam istediğimiz gibi pişti. Sizlere bütün aşamalarıyla ideal bir İtalyan pizzası nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Bu tarz tariflerden haberdar olmaya devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.